Sporun kanalı Sports T V'de ulusal günümüzü anıyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı Koç Spor Fest Samsun'da ve özel bir etkinlikle kutluyor. Samsun Valiliği, Samsun Büyükşehir Belediyesi, on dokuz Mayıs Üniversitesi, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu ve Koç Holding'in işbirliğiyle planlandı. Her yaştan binlerce insan şu an on dokuz Mayıs'ın yüzüncü yılında yürüyoruz yolunda temasıyla gerçekleşirken geldikleri gibi giderler ünlü sözcüğünü o zaman söylüyor Gazi Mustafa Kemal. Peki neler yaşanıyor? Bandırma vapuru Sirkeci rıhtımında doldurularak İngilizler tarafından sıkı bir denetimden geçiriliyor. Tebrik ediyoruz ve gurur duyuyoruz. Bir kez daha.